Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta devam edeceğiz. Ama ilk önce yukarı çıkmamız gerekiyor. Yukarı çıkacağız, sonra aşağı tekrar geri ineceğiz. Bugün yanımızda yine Nisa var.
Gamer Nisa.
Gamer Nisa var.
Benim de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Şimdi şu nereden düz çıkabiliriz? Sandığın oradan mı çıksak? Bence ilk önce sudan çıkalım şöyle.
Sandım.
Heh, şöyle.
Yani çıkmaya mı çalışacağız?
Çıkıyoruz işte.
Düşeceğiz.
O oraya kadar mı?
Şu oraya kadar.
En üste kadar bu gidiyor. Evet, bundan çıkacağız.
Hadi düşmeyelim sen.
Canımız gitmesin. Baloncuklarımız patlıyor.
Bir şey olmaz.
Aha, kömür var orada.
Hayır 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 hayır.
Ya düştük mü?
Heh. Böyle çıkabildik.
Az da buz da buz.
Keşke yatağımız olsaydı.
Geri kalın.
Şu kömürü kıralım.
Aynen.
Kömür çok önemlidir.
Burayı sonra kazacağız. İlk önce yukarı bir çıkayım. Karşıya hemen malzemelerim. 5 tane mi toplam var? Umarım yeter. Aha zombi.
Bu zombi mi? Örümcek mi o?
Zombi. Heh.
Bana örümcek gibi geldi.
Ama zombi.
Aynen. İyi ki orada değilmişiz be. Üstümüze atlarmış sonra.
Hani bizim daha kılıcımız bile yok. Ha, deve düşmüş.
Lama değil mi o?
Ya işte ama.
Lamaya yardım edelim abi.
Şimdi şu toprakları geri almamız gerekiyor. Şuradan taş toplayıverelim ya. 2 dakikada. Hemen eve gidip uyumak istiyorum. Tamam.
Altımızda.
Korktum ha.
Ben de korktuğum için oynamıyorum. Bir anda saldırı veriyor ya bu zombiler. Üstümüze bir şey var.
Of. Yanlış yere yapmışım.
Merdiven yap.
Tamam işte şuradan merdiven. Ve başlayalım.
Çık değilse sesler çıkıyor.
Aa, şu zombi değil mi?
Creeper!
Aa arkadaşlar Creeper var.
Pis creeper. Pis creeper.
<laughs> Vallahi korkutuyor bizi ya.
Niye çıkmıyor?
Çıkar, düşme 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 düşme.
Allah kahretsin.
Zombinin oraya geldi.
Şuradan çıkacağız.
Al.
Ya zombinin oraya indi.
Ya bir susar mısın? Çıkacağım işte. Hadi.
Şu geceleri hiç sevmiyorum ya.
Ben de ya. Şuradan nasıl çıktım ki biz?
Çok zor.
Bir de yağmur yağıyor ya.
Şuradan mı çıksak? Of.
Biz Creeper'ın oraya gitmeyelim de ne yaparsak yapalım.
Aha. Bakın. Şöyle. Hayır hayır ya.
Ha, kömür, onu alabiliriz.
Sus ya, şu an kömüre ihtiyacımız yok. Şu an yukarı çıkmaya ihtiyacımız var.
Öyle. Yoksa zombi buraya inip bizi öldürebilir.
Olmaz o. Şuradan toplayıp yukarı doğru çıkacağız. Hemen alalım küreğimizi.
Topla topla.
Lav.
Tamam.
O etrafı aydınlatıyormuş. Niye kapattın?
Bizim oğlum. Şu çok uzakta. Şuradan bir çıkmayı denesek. Çok kısa. Şuradan çıktıydık değil mi ilk başta?
Evet, en uzundan çıktıydı.
Ya. Ya düşmeseydik ya. Aa elmas.
Oo, evet, gördünüz mü arkadaşlar? Orada bir elmas var.
Dur.
Ama bize elmas.
Ama nasıl gideceğiz arkadaşlar? Anam bismillah.
Su bizi lava doğru itiyor.
Evet. Yukarıya çık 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 çık. Su da merdiven gibi ya.
Merdivenle doğru doğru gitse bir.
Güzel olacak.
Burası neresi? Arkası. Şuradan çıkacağız işte. Hadi.
Suyun içine değil mi?
Çık çık çık. Buradan çıkmak imkansız.
Bari bir iki elmas alalım.
Sabah olmayı beklesek.
Kendimiz merdiven yapalım. Tek tek çıkaralım. Şuraya bir çıkalım ilk önce. Aha.
Biri şeyci.
Hayır.
Aa.
Okçu.
Aa.
Kaç anam.
Kaç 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 kaç.
Çok zor işimiz.
Geldiler bizi buldular ya, aman Allah'ım.
Ekmek.
Yanına git hemen, onu öldürelim.
Anam. Abi ölüyoruz.
Abi lava lava gideceksin.
Hayır al.
Kurtulmalıyız. Heh. Hemen plan yapmalıyız. Hemen ye. Hadi.
Doymuş.
Oo.
Tamam şöyle. Nerede o? Geliyor.
Orada bak. Diğer tarafımız. Hah.
Oo.
Örümcek de gelmiş.
Oo.
O biz öldük öldük abi biz.
Ama
Nasıl atıyorsun ya?
Aynen.
adam hacker olmuş.
Pro pro.
Allah Allah, suyun içinden geçiyor.
Abi lava gidiyorsun, öleceksin şimdi.
Aha şunları alalım.
Alabilir miyiz ki?
Suya yakalanırsan kötü olursun abi. Aldın mı?
Bunlar başka bir şey almamız gerekiyor.
Sen dediğim gibi merdivenden yapsan.
Şu üstümü kazıp merdivenle çıkayım bence de. Şu an çok zor bir durum. Aha.
Örümcekler gelmeden yap. Sabah olmuş zaten. Değil mi?
Hı hı.
Şu bloktan al. Zıpla altına koy.
Blok.
Heh, şöyle mi diyorsun yani?
Zıpla.
Evet.
Bu tarafa yapacaksın.
Heh, tamam.
Geliyor.
Yani niye çıkamıyorum?
Sen onun bir altına daha yapacaksın.
Heh. Oh.
Oh. Ne oldu deyin?
Benim sandığımı mı kurcalıyorlar?
Ne oldu deyin? Orada takılıp kaldınız deyin.
Öyle deme şimdi. Zaten zor durumdayız.
Düşme.
Şimdi çıkıverirler.
Bir şey ölmüş. Zombi ölmüş sıcaktan.
Gelmiş.
Zombi eti
İyi olmuş.
Şunları kırarak geçelim.
yiyeceğiz.
İyi olmuş ya.
Buradan çıkıp direkt köye gideceğim ben. Boşver zombiyle mombiyle uğraşmak için. Yetmiyor değil mi oraya? Bir dakika.
Boşa riske atma kendini.
Şöyle vurabiliyor muyum?
Bir tık daha inersen belki vurursun. Onlar orada takılmış be abi. Burayı kır. Altına in. Altına koy demek istiyorum.
Olmuyor da. Suyu bir kapatayım.
O elmas alsaydım be keşke abi.
Elmas alamazdım. O yüzden boş.
Niye alamazdın?
Bilmiyorum. Şimdi alamam bir de. Zaten bir tane elmas var. Boşuna harcamayalım.
Yani boşa riske girmek mi o değil.
Heh. Şöyle.
Aha su kurumuş. Burası resmen lavmış. Obsidyen var.
Hı, şuradan bir kılıç yapar mıyız?
Yaparız yaparız.
Onlar buraya gelir şimdi. Şöyle kapatmaya çalışalım. Tamam.
Çok riskli bir görev.
Ya kılıç için iki tane taşa ihtiyacımız var. Aa!
Aa yanıyor. İyi ki yanıyor. Oh oldu sana.
Hemen kıralım.
Demirimiz olsa da ondan yapsak.
Şundan yap bir tane. Heh, tamam. Şimdi şurayı da düzenleyelim. Kılıç. Sonra bu. Sonra bu. Taş lazım.
Niye küreği abi şeyde Gamer Mami yapmıyorsun taştan küreği?
Taştan kürek mi?
Evet.
Ya onun sırası değil şimdi.
Geliyor geliyor.
Abi canım çok az.
Ya.
Delirdi mi?
Benim yapacağım bir şey yok.
Bunları almamız lazım.
Bak bize vurmaya çalışıyor. Abi akşam mı oldu?
Şöyle kapatalım. Biraz sabah. Şuradan dümdüz çıkarız biz. Şuraya koyalım.
Burayı aydınlatmamız lazım.
Bak.
Yoksa burada da zombiler doğar.
Aynen.
Minecraftçı mı? Bak şöyle yapacaksın.
Dur bir dakika. Şöyle 8 tane yeter. Şunu Ali'nin dediği gibi koyalım. Şöyle iyi.
Bence ışık koyduğumuzda gelemezler.
Evimiz oldu abi. Burada yaşa artık.
Aynen.
Şurayı kazalım.
Ve hacker.
Şurayı da kazalım. Bakın. Onu.
Onu.
Tam bize vurduğunda öldü. Şurayı kapatalım.
Aynen. Örümcekler onu öldürüyor.
Hı hı. Şimdi şunları koy.
Onları sevmiyorlar.
Dur. Kas.
Onları sevmiyorlar.
Şu şeyi alsana. Şimdi.
Şuradan dümdüz bir merdiven yapıp şuradan yapalım hatta.
Yaparız.
Şuradan dümdüz çıkalım.
Aynen gamer.
Bir sürü şeyim gitti ama olsun. Buradan çıkmak ilk hakkı.
Bir tane kalmış.
Bir şey olmaz.
Yeter. Buraya inmek için kullanacağız değil mi merdivenleri?
Hı hı.
Sonra ışık gelip ışıkları alalım. Onca kömürle yaptık yani.
Ha iyi. Böyle tek tek uğraşalım. Acaba ikili falan mı yapsam ki?
Heh, buraya çıktın iyi oldu. Koy üstüne.
Buradan da
Koyulmuyorlar.
böyle
Merdivenin en üstünde kaldıydım ben.
of. Şununla oraya bir yer yapalım.
Hı.
Olmuyor.
Şuraya çıkalım.
Arkadaşlar buraya saplandık be.
Aha tamam işte. Burayı kazıp ev yapalım.
Kömür varmış. Heh.
Video biraz uzun olacak ama oraları keseriz. Devam ederiz. Heh. Şöyle kömürü topladık. Şimdi benim şuraya kazmam gerekiyor. Şöyle. Ve demir.
Bu ne?
Değil mi?
Yuhu, demirden önce kılıç yapalım.
Dur. Demir niye çıkmadı?
Çıkıyor.
Çıkıyor.
Bakalım. Ha, evet çıkıyormuş. Ben çıkmadı zannettiydim.
2, 3.
Demirden kılıç yapalım.
Elmas en iyisiydi ya. Keşke elmas alsaydık.
Dur. Merdiven şurada başlıyor. Şunları da alalım bir an önce.
Ya biraz daha kömür alsaydık ya.
Tam ineceğiz zaten buralara. Şimdi
Aynen, bir dahaki bölümde ineceğiz.
şöyle. Burayı şöyle yapalım. Şuraya da. Heh. Şimdi azıcık ileri. Okumuz olsa atarız aslında. O zaman oraya şöyle.
Burada da ne çok kömür varmış ya.
Şuraya al.
Küreğimiz de bitmek üzere gamer.
Tamam, şuna kazayım. Oraya bir yer yapalım şöyle. Oradan çıkacağız ya. Şimdi
Oy. Harikasın gamer.
Minecraft Mami ismi.
devam edelim.
Ama gamer'a alıştığımız için öyle diyoruz.
Evet, devam ediyoruz.
Bu bize.
Ya çıkacağız ya çıkacağız. Başka yol yok.
Ya çıkacağız ya da burada kalacağız ömür boyu.
Hani araya niye almıyorduk? Hadi. Heh.
Oraya yetişmiyor.
Aynen yetişmedik.
Oraya da bir alan yapalım.
Yeter mi orası? Ya kuralım.
Bir tane daha. Heh, yeter.
16 tane kaldı ama. Ah.
Allah.
Bir şey mi vurdu bize? Okçu yok değil mi altta?
O ne çok yükseğe çıkmışız.
Aynen, umarım merdiven yeter be.
Umarım ağaç vardır.
Var. Tahta yaparız da. Sonrasını bilemiyorum.
9 merdiven. Şunları kırsana gamer.
Oo.
İyi ki yapmışım.
Yoksa ölürdün galiba.
Şuradan kazalım biraz daha.
Dedim ben. Merdiveni de kırdın abi be.
Yanlış yere kırdık. Bir şey olmaz.
Merdivenlerden unu.
Bir dakika bir dakika. Bize mi geliyor?
Ne?
Örümcek bize geliyor zannettim.
Örümcek yukarı çıkabiliyor.
Nasıl çıksın ya?
A var ya.
Ağ var.
Evet.
Bilemiyorum.
Çıkabiliyor.
Evet, devam ediyoruz.
Bir ses geliyor. Ben gerçek hayat değil de sahte hayat oynarken de böyle bir sesler geliyor. Mesela bazı bölümlerinde silah sesi geliyor. Çok değişik oluyor.
Aha, bitti. Hemen.
Alttakilerden alalım.
17 tane var.
Oha, ne kadar uzun.
Ha, bir tane oldu. Yep.
Bir taneyle bitmez ki. Hemen. Of.
Oh.
Hayır.
Hayır.
Aman Allah'ım.
Arkadaşlar öldük.
Hemen. Ha, ilk evimizde doğmuşuz.
Oh.
Aynen ama hiçbir şey.
Eşyamız yok. Gece değil mi şu an? Hemen uyuyalım.
Arkadaşlar ya her şeyimiz gitti ama iki köydeyiz.
Aynen.
Şimdi gidip hemen bir daha alacağız. Malzeme toplayalım mı?
Ağaç, ağaç topla ağaç.
Gerek yok. Zaten malzemelerini buradan aldıydık abi.
O yer ne taraftaydı? Havuç alalım biraz.
Uç uç.
Durun durun.
Bu ne lan?
Zombi yanıyor. Ye ye etini.
Ya bizim onca demirimiz vardı.
İki tane onca değildi. Birazcık havuç toplayalım.
Olsun, bu da iyi.
Patates, tamam, gidelim şimdi. Evimizin hemen arkasındaki yer.
Burada mı?
Bu taraflarda mıydı?
Burada değil.
Burası başka bir yer.
O ne delik doğru.
Domuz eti yemeyiz üzgünüm. Şu tarafta.
Şura tarafta.
Şu tarafta hani. Hani?
Orada gördük biz. Köye doğru git bir. Köyü kaybedeceksin şimdi.
Kayı kaybedersek.
Çok uzun bir video olacak ama neyse. Aa, oraya nasıl ineceğiz?
Evet.
Bak bu taraflarda bir yerde.
Aynen.
Şu taraf.
Buralarda bir yerdeydi.
Bunu hatırlıyorum çünkü şu tarafta herhalde.
Aynen. Ama öncelikle buradan şey almamız gerekiyor. Toprak alalım. Bir sürü ama almamız gerekiyor.
Abi ben bir keresinde sahte hayat oynuyordum.
Hı?
Bir evle karşılaştım. Orada cadı varmış. Ben de onu bir kadın zannettim Minecraft'ta. Sonra onu korumaya çalıştım ama zombi olmuştu. Zombiler yemişti.
Zaten cadı zombi yapmıyor mu?
Sanırım madeni hiç bulamayacağız.
Bilmem yapıyor mu?
Görüşürüz maden.
Köy nerede?
Neyse evimizin yakınlarında bir maden var bize. Daha yeni giriyorduk neredeyse. O da olabilir.
Ay köy. Yeni bir köy bulduk.
Hı hı.
Hayır bizim köy.
Ha, tohumumuz oldu.
At.
Tamam, bilmiyorum.
Aa, atın yavrusu var herhalde.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.